DORELİFE sitesi eşyalı bir artı bir daire, giriş bu şekilde. Daire içinde herhangi bir sıkıntı yok. Gayet temiz, gayet kullanışlı bir daire. Geniş ekran bir L G televizyonu var. Dairemiz DORELİFE sitesi Sancaktepe Emek Mahallesi'nde. Şöyle sitenin içi. Eşyalı dairemiz aynen bu şekilde. Bütün eşyalar mevcut. Burada bir yemek masası, elektrikli ocak, fırın, bulaşık makinesi mevcut. Aspiratörü mevcut. Çalışıyor, herhangi bir sıkıntı yok. Burada ufak da olsa bir vestiyeri var. Şöyle göstereyim. Kiralık dairemizde bütün eşyalar mevcut. Burası yatak odası. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem, herhangi bir sıkıntısı yok. Burası yatak odası, burası duşakabin, banyo, W C. Bu şekilde. Çamaşır makinesi çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Çamaşır dolabı, termosifon çalışıyor. Böyle bir gömme dolabı da var ayrıyeten. Şöyle şık bir dolabı var. Şöyle bir dolabı da var. Göstereyim. Elektrik süpürgesi mevcut. Buranın cephesi bu şekilde. Beşinci kat havuz cephesi de içine bakmakta.
Kiralık bu dairemiz, eşyalar gayet güzel, kullanışlı. Buzdolabı da çalışır vaziyette. Şöyle göstereyim. Fakirin kahve makinesi burada. Biraz mutfak eşyaları mevcut. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şurada da ufak tefek eşyalar var. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada da eşyaları mevcut. Kiralık dairemiz bu şekilde. Detaylı bilgi almak için bizleri arayabilirsiniz.